Gökleri ve yeri yaratan, onların bir benzerini yaratmaya kadir değil mi? Allah diyor ki ben bir kere yarattım dünyayı. Vantilatörler var, uçaklar var, gemiler var, insanlar, elbiseler, yiyecekler, değil mi? Kromozomlar, hücre, balıklar, her şeyi yarattım.
Evet.
Kitapları da yarattım diyor Cenab-ı Allah. Bu gücümü gördünüz diyor. Bir kere daha yapabilir miyim diyor Allah. E kardeşim yani en avana adam bile olmuş olsa e bilir ki olacak tabii ki. Yani şimdi matbaada bu kitabı bastım mı bir kitabı, ikinci kitabı bir matbaa basamaz diyebilir miyim ben?
İnşallah. Evet. Diyemeyiz.
Yani haşa benzetmek gibi olmasın.
Haşa, evet.
E belli ki devam edecek demektir. Değil mi?
Evet.
Ben bunu nasıl yaptıysam diyor bu şekilde kapsamlı, atomların yapısına kadar, böceklere, mikroplara, virüslere, hücrenizin yapısına, beyninizin yapısına, koku alma duygunuza, kollar, mafsallar, iç organlarınıza kadar nasıl detaylı yaptıysam yine yapmaya gücüm var diyor Allah. Ee, bakın ama düşünmemiz için diyor ki gökleri ve yeri yaratan onların bir benzerini yaratmaya kadir değil mi? Elbette öyledir diyor Allah. O yaratandır, bilendir. Bir şeyi dilediği zaman onun emri yalnızca ol demesidir. O da hemen olur diyor Allah.
Maşallah.
Hani evrim vardı?
Yok hocam inşallah. Hiçbir şekilde.
Bir anda meydana gelir tabii.